Arkadaşlar konsol başına hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle Clash of Clans serisine devam ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle büyülü sandık açılımı yapacağım. İsterseniz hemen başlayalım. Ama ilk önce ücretsiz sandıkları açmak istiyorum. Minyonlar 3 tane. Oo, yıldırım. Arkadaşlar yıldırımı açtım. Destansı kartmış. İyi. Bir tane daha açalım. 30 altın. İskeletler 3 tane. Dev bir tane. Çok iyi. Hemen büyülü sandığımızı açalım arkadaşlar. Çok merak ediyorum. 214 altın garantide. Açayım mı açmayayım mı? Açayım lan. Bismillah. Oo, mezar taşı açıldı arkadaşlar. Çok iyi. Oo, Goblin 8. Arkadaşlar seviyeme göre çok çok iyi. O yüzden seviniyorum. Yoksa bir şey değil ama neyse, 12 tane çok süper. Mini Pekka 2 tane. 3. seviye oldu Mini Pekka. Silahşör 5 tane. Ve son kart olarak dev iskeletim açıldı arkadaşlar. Süper bir süper büyülü sandık açılımıydı arkadaşlar. Hemen dizeyim ben şeyimi. Şu minyonları yükselteyim. Minyonlarımız kaçıncı seviye oldu? 2. seviye oldu. Çok süper. Mini Pekka'mız 3. level oldu. Silahşörümüz kaçıncı level? O da 3. level oldu. Silahşör de 3. level oldu. Süper arkadaşlar. Okçuları kaç yapacağız? 5 yapacağız arkadaşlar. Okçularımız 5. level oldu. Süper. Hemen bir dizelim. Aa, arkadaşlar 4. level olduk. Kutluyoruz 4. level olmamızı. İlk önce şu dev iskeleti kullanayım bir kere. Çok sevdiğim bir karakter kendisi. Şunu yerine kullanayım. Şunları da yapayım ki XP gelsin. İskeletler 3. level oldu. Goblinleri param yetmiyor. Neyse bir şey olmaz. Açarız. Yıldırım büyüsünü kullanayım mı kullanmayayım mı? Kullanayım ama neyin yerine kullanayım? Neyse. Bir şey olmaz. Oo, mezar taşı varmış. Onu da minyonların yerine kullanayım. Arkadaşlar yeni çıkan şeyleri de kullanmaya çalışıyorum ki daha hoş olsun. Yeni çıkan şeyleri oynamak istiyorum. İlk savaşımızı yapalım arkadaşlar. Halen ikinci arenadayım. Ve 600'lerde 700'lerde kupam var. Çin ya da Japonlu bir arkadaşımızla savaşacağız. Cadıyı koydu. Eyvallah, bir de cadıyı koyarız.
Mezar taşını şuradan gömelim. Arkadaşlar mezar taşında bildiğiniz gibi iskeletler çıkıyor. Yani süper bir şey. Oo. Bize meydan okuyorlar. Arkadaşlar o da 4. level. Ben 4. level'ım. Yani eşitiz. Bu iyi oldu. Hemen dev iskeleti bırakayım. Arkadaşlar dev iskelet öldükten sonra elindeki bombayı yere bırakıyor. Yani kulenin oraya gitse daha makul olur. Evet süper. Çok iyisin dev iskelet. Adamın dibisin dev iskelet. Öldürün ya dev iskeleti. Arkadaşlar şu an dev iskelet ölürse aynen süper oldu. Süper. Cadımızı da koyalım. Mini arkadaşlar Pekka'mız 3 oldu. Çok güzel oldu. Oo. Silahşörü de 3 level oldu arkadaşlar. Gel lan buraya. Sen kim artist aslında? Onun da 3. level'mış. Şu dev iskeleti atmak istiyorum ama 6 şey o da çok şey ya. Oha. Oha. Keşke atmasaydım dev iskeleti ya. Neyse olsun, bir şey olmaz. O şimdi beni öldürecek. Mezar taşını da koyalım. Arkadaşlar mezar taşı çok süper bir şey. Şu Valkyrie şunların hepsini yok eder. Şunu da koyalım. Dev iskelet şunların hepsini yok edele ya. Yettiler bunlar. Ha, arkadaşlar izleyin şimdi. Ya daha orada şey olmadığı için olsun ama yine de. Arkadaşlar bakın. Hepsi öldü arkadaşlar. Yani bunun için dev iskeleti çok seviyorum. Yoksa benim bir işime yaramıyor. Ama ben çok seviyorum. Valkur, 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 Valkur. Arkadaşlar bu savaşı bizim galibi, yani biz aldık bu savaşı. Uzatma süre verseydi arkadaşlar şu 4 ortadaki kaleyi de alabilirdim ama uzatma süreyi vermedi ne yazık ki. Olsun, yine 29 kupayı kazandık. Bakalım ikinci arenadan bir tane sandık geldi. Şu taş sandığı da açalım arkadaşlar videoda.
215 3 taş, mızraklı goblin, iskeletler 10 tane süper. Minyonlar süper. Ve Goblin kulübesi de kaçıncı level olacak? İkinci level olacak arkadaşlar. Süper. Çok iyi. Geliştik arkadaşlar. Şunu yükselteyim ya. Şunları da yükselteyim. XP gelsin. XP. Bize XP lazım. Bu da 150. Bu 20. Tamam. Bunu yükseltebiliriz. Başka tamam. Bir şunu yükselteceğiz de 150. Bir şey olmaz. Arkadaşlar, Clash Royale serisinin devam etmesini istiyorsanız like butonuna abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün büyülü sandık açılımı yaptık. Beğendiyseniz like butonuna abone olmayı unutmayınız. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.